Selamünaleyküm abilerim, ablalarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Böyle böyle mi yapılır?
Bugün gördüğünüz gibi
Ekmeği
Şurada.
saat yedi,
aldım, yedim.
Tamam, şurada.
yediye geliyor, yediye on beş var. Gördüğünüz gibi yemek yiyeceğiz. Annem bize menemen yapmış. Babam da yeni geldi. Hoş geldin baba.
Merhaba dostlar. Herkese iyi akşamlar. Ayhan'ın kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler Allah'a şükür iyiyiz. Kornevisi kolleyecek. Karnımız acıktı. Bugünkü menüde gördüğünüz gibi meloş var. Peynir, turşu, çıtlık, yeşil soğan. Allah daha ne versin.
Simit, çörek.
Börek, çörek derken.
Sevgili takipçilerim, biz bugün ben ne eve temizlik yaptım ne de yemek yaptım. Bu arada merhabalar. Sabahleyin İbrahim Efe'yi diş doktoruna götürdük Serkan'la birlikte. Oradan pazara geçtim. Pazardan gelince teyzem geldi. Biraz onlarla oturduk. Kahve içtik. Sonra benim komşu ameliyat olmuş bundan.
Evet.
Ona geçmiş olsuna gittim. Saat dörtten sonra. Bugün yemek yok. Melemen yaptım. Allah ne verdiyse.
En güzel yemek zaten.
Bismillah.
Şöyle patates kızartmam vardı.
Aha.
İbrahim çok sever bunu. Bunu da beraber Ayhan'la yiyin. Dur anne bana. Hah, çatal getirmemişsin mi? Getirim. Çöreklerinizi de alın. Bismillah. Patates attım Ayhan sobaya. Ama onu yemekten sonra yiyecek. Çay demledim.
Onu da çekerik ya.
Bunun olmayanlar da var. Çok şükür halimize, bin şükür.
Evet. Allah olmayanlara da versin.
Şöyle çekirdek getirdim aşağı kilerimden. Çekirdek kavuracağım sobamda. Sobamızı da yaktık. Çok şükür halimize bin şükür, değil mi?
Aynen.
Şöyle ezberleteceğiz bize şunu.
Hı?
E, şey diyorum, ezberleteceğiz ama sen ya.
Ne diyorsun İbrahim sen?
Şiir öğretmen dedi ya, kafayı taktı ona.
Ezberleyince neydi? Kolay mı?
Anne, öğretmen dedi ki şey ezberleyebilenlere ezberlesin
Tamam, senin o
Tamam,
arkadaşlar.
Tamam.
ezberleyebiliyorsun sen.
kapasiten var.
Sen çok e, zeki bir
Var ama boş ver, ben sana on altı
Boş ver, olur mu?
çocuksun. Boş ver olma.
Olmaz.
ona on altı verdim var benim, bana ne?
Olmaz. O, ne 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 şiir onu söyle.
Aynen.
Ben bir çatal getirme he.
Anladın mı?
Hadi gel, menemen soğumadan sen de otur da yani.
O zaman ne diyelim? Ee, izlemeye devam edin.
Niye tak telefonu?
Birazdan görüşelim dostlar.
Biraz yani. Daha patates yiyeceğiz, çay içeceğiz.
Ha, patatesi de göster.
Göstereyim.
O ne bu? Bu mu istiyorsun? Tamam.
Gördüğünüz gibi sobada patates. Şöyle sobamı da yaktık. Oy yandı lan.
Ön içine çitme İbrahim.
O zaman
Babacığım bunun içine.
Çıtlık dürmeyeceğim ben daha ya.
izlemeye devam.
Yarın şurası araya.
Çıtlık dürmeyeceğim, çıtlık.
O zaman dök de.
Evet abilerim, ablarım, akşamki videomun devamını çekemedim. Şu an okuldan geliyorum.
Gördüğünüz gibi annemle de geldim.
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Biz benim cebimden telefonum buraya düşmüş Ayhan. Biz de misafirlikte unuttuk diye onu almaya gittik. Hadi bir.
Ben çekerek geleyim.
İyi hadi o zaman.
Hadi.
Hadi.
Siz gidin. Şöyle gösterelim bakalım buraları. Lady'min yuvasını falan değiştirdim. Onları göstereyim. Ne var ne yok. Buralar aynı ya. Biraz sabahları hava soğuk oluyor. Bazen bulutlu oluyor. Şu taşları çekeyim. Bazen bulutlu oluyor. Bazen yağmurlu oluyor. Güneş açıyor. Belirsiz yani. Daha tam kış gelmedi. Yollara düşmüş taşlar. O da araba falan geçiyor bizim komşunun. Arabanın tekerine zarar vermez. <clears throat> Dün yağmur yağdı işte. Ee, köpeğimin yuvasını yapıyordum. Bitti, bitirdim ya hemen. Biraz yağmurun altında kaldım. Da fazla at, at, atıştırmıyordu yağmur. Hafiften. Bunlar da komşumuzun davaları. Sizin metin bu. Misafir varmış evde. Herhalde anneannem gibi.
Abi gördün mü?
He?
Lady. Gösterdin mi yuvasını?
Ne olmuş? Yok, göstereceğim daha yeni.
Bizim Lady abi arka taraftan tarafa aldık. Tavukların yanına.
Arka soğuk oluyordu.
Burası çok olduğu için biz de buraya aldık Lady'yi.
Kızım. Buraya aldım. Burası ba şey, bayağı taşlı. Burayı temizleyecek İbrahim biraz sonra, değil mi?
Hı hı. Bir de buraya güneş vuruyor abi.
Kızım. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Ne oldu kız? Ee? Şöyle göstereyim. İçi de bayağı büyük oldu. Yatsın burada. <laughs> Buradan bir de rüzgar değmiyor. Üstünü falan böyle kapattım. Yanları da böyle.
Kapat abi. İşte bağlan sen misin?
He?
Bağlan.
He.
Bağla şurada mı?
Kızım. Hanimiş kızım? Hani? Hani kızım? Hani? Hani? Hadi.
Ben burada.
Hadi. Hadi bak. Hadi. Sık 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 sık. Bas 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 bas. Evet. Sık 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 sık. Hele kızım hele. Erkek gibi maşallah. Erkek gibi, erkek gibi. Katlar eniştemgile verdim arkadaşlar. Artık onların. Lady kaldı bana da. Lady'nin de yavrularını alacağım ben de inşallah. Allah izin verirse. Değil mi kızım?
Bir tane erkek.
Sen ördün İbrahim.
İyiyim vallahi. Bir tane erkek alacak değil mi abi?
Bunun yavruları olur abi. Onu meşgul etmeyelim. <laughs> Gel.
Evet.
Gördüğünüz gibi tavuklarımız böyle. Bakalım abi yukarıda kim var.
Serpil'in komşusu Serpil'in.
Evet abilerim, ablarım.
Annenle şeye başladı çıtlara.
Gördüğünüz gibi annem gelmiş. Hoş gelmiş. Hoş geldin anne.
Hoş bulduk, hoş bulduk kuzum.
Yemek yiyeceğiz.
Vallahi çıtlık duruyor. Bak yemekler de dolu.
Annem biz şey etmez ki, aramaz yemeği.
Elmamı sıralar da ben aramam yemeği.
E, ben de aramam. Ben de çıtlık.
Ben çıtlığı düründüm mü tamam.
Çıtlığa tuz getirin bir de ben.
Ama tuzluyu sever.
He.
Ben aramam, hangisi olursa olsun bismillah.
Tuzsuz iyi olmaz.
İbrahim de acıkmış herhalde.
Ben pek acıkmadım daha.
Anne şuna küçük katırı.
Şöyle annem dolma yaptıydı. Şöyle çorba var. Salata. Çiçek dolması.
Hı.
Gördüğünüz gibi böyle ya. Sütlaç var bir tane.
Çorba.
Çıtlıklar var. Şöyle göstereyim.
Çıtlık da var, etlik de var, her şey var.
O zaman ne diyelim abilerim ablalarım, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımızda kalın. Abone olmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun sevgili takipçilerimiz.
Allah'a emanet olun.
Like'larınızı bekliyoruz. iki bin like gelsin bakalım bu videoya.
Abo.
Like'lar gelmiyor ki.
İlk defa bir like sayısı söyledim, bakalım atacaklar mı? O zaman izlemede kalın.
İnşallah.
Ayhan'ım için atın iki bin like sevgili takipçilerimiz.
Bizlerde kalın.
İnşallah.